Bismillahirrahmanirrahim. Faidetul yevmi. Yani günün faydası, günün önemli, değerli bilgisi. Kale Yahya bin Muaz. Yahya bin Muaz rahmetullahi aleyh, Allah-u Teala rahmeti onun üzerine olsun. Şöyle buyurmuş. Demiş, devaul kalbi hamsetu eşya. Yani kalbin ilacı beş şeydir. Beş şeydedir. Birincisi kıraatul Kur'an bit tefekkürü. Düşünerek, tefekkürle tane tane Kur'an-ı Kerim'i okumak. İkincisi ve hala'ul batni, yani insanın fazla yiyip içmemesi. Çünkü Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir hadis-i şerifinde demiş, İzâ aqalle'r raculu tu'me muliye cevfu nura. Yani kişi yiyeceğini yemesini azalttığı zaman karnı nurla doldurulur. Yani nurla dolan bir karın eğer nurla doluyorsa zaten o nur kalbe yansır. Dolayısıyla kalpte tedavi olur. Üçüncüsü ve kıyamul leyli. Gece kalkıp gece ibadetini yapmak, gece namazını kılmak, teheccüd kılmak. Dördüncüsü ve tederru inde sahari. Seher vaktinde boynu bükerek Allah'a yakarmak, yalvarmak, dua etmek. Beşincisi ise mübarek demiş ve mücalesetu salihin. Allah'ın salih, Allah'ın veli kullarının meclislerinde, huzurlarında oturup nazarlarını almaktır. Yani bu beş şey, bu beş şey kalbin tedavisidir. Bunlar kalbi temizlerler. Ve sallallahu aleyhi ve sellem Muhammedin ve ala alihi ve ashabi ecmaîn.